Ve bale dersimize hoş geldiniz. Evet, bir bale dersinde daha birlikteyiz. Biliyorsunuz ki bir önceki derslerimizde tondü, plie ve bunların kombinasyonlarını öğrendik. Sadece bu kadar mı? on kurva öğrendik. Ön, yan, arka, yan. Ve yine yönlerimizi öğrendik. Ayağımızı önden arkaya almak en dehors ve arkadan geriye gelmek en dedans olarak yönlerimizi de çalıştık. Pozisyonlar, yönler, hareketler derken yavaş yavaş ilerliyoruz. Bugün ise en keyifli hareketlerden birini yapacağız. Yine bir bar hareketi. Ortada da çok güzel çalışılıyor. Rond de jambe, rond de jambe parter ya da rond de jambe arter. Her türlü kullanımı da doğrudur. Ve gördüğünüz gibi bir bale barı artık bana eşlik etmeye başladı. Yavaş yavaş siz de böyle önce yüksek bir yerden destek alarak ufak ufak sadece böyle onun orada olduğunu bilmek yine orta merkezimizi hissetmemizi sağlıyor. Ve yavaş yavaş bar hareketleri devam ederken bardan da destek alacağız. Önce küçük bir hazırlık. Minik bir reverans alıyoruz. Kollarımızı önden yana açarak gayet güzel çalışıyoruz. Ama bar olduğu için bu geçişimiz şöyle. Eğer siz de yine bir yerden destek almak isterseniz hafifçe kollar geliyor. Öne aldık. Kolumuz yanda. Evet, bu şekilde tondüleri ve pliyeleri çalışıyoruz biliyorsunuz. Hareketimiz bitince de kapatıp pozisyonumuzu tutuyoruz. Şimdi rond de jambe parter'de kollarımıza ayaklarımız da dahil olarak hazırlanacak. Hemen görelim. Altıncı pozisyondayım. Kaslarım sıkı, gövdem uzun. Kollarım hazır. Küçük bir hazırlık aldık. Şimdi kolumu öne alırken sağ bacağım öne, yana alırken kolum bacağım yana. Artık kollarım ve gövdem kalıyor. Sadece bacak arkaya hazırlığımı yapıyorum. Şimdi buradan öne. Bir, arkada bitiriyoruz. İki, dört tekrar yapacağız. Üç ve dört. Kapatırken kolum bacağım birlikte geldi. Hareketimi bitirdim. Güzel, merak etmeyin. Zamanla çalıştıkça çok daha iyi olacak. Birkaç tekrarda daha iyi olacak. Çok normal. Şimdi arkadan deniyoruz. Küçük reverans aldım. Kolum öne gelirken ayağım arkaya geliyor. Kolum yana gelirken bacağım yana geliyor. Ve hareketim önde hazır. Dört tane arkadan. Bir, Ve iki. Gövde yüksek. Üç ve dört. Hareket biterken kolla birlikte kapanıyor. Harika. Hemen diğer bacak içine tekrar ön ve arka deniyoruz. Güzel. Şimdi nefes aldık. Öne ve yana, arka. Dört tane. Ve ön. İki, üç. Genelde barın içindeki bacak çalışmaz. Ama ben size bugün rahat öğretebilmek için bugün bunu yapıyorum. Arkadan nefes al. Ve arka, yan, hazırlık. Arkadan. Bir, iki, üç, dört. Kol birlikte kapat. Güzel. Bence hiç fena değildik. Ön, arka ve hazırlığı biraz anlar gibi olduk. Şimdi bunu birinci pozisyonda deneyeceğiz. Yine ayaklarımı, topuklarım yapışık, parmak uçlarım açık şekilde, iç kaslarım sıkı. Birinci pozisyona geldik. Pozisyonumu aldım. Hazırlık. Küçük bir alonje. Bacak öne, yana, arka. Topuk geliyor biliyorsunuz. Ön. iki, üç ve dört. Hiç durma. Öne geç. Arkadan devam ediyoruz. Arkadan. Ve iki, üç, dört ve birlikte kapattık. Burada da ufak bir geçiş yaptık. Arkadan öne, hemen yönümüzü değiştirirken arkaya aldık. Altıncı pozisyonda kapatarak gidiyorduk. Birinci pozisyonda biraz daha pratik. Hemen diğer bacak için hazırız. Reverans. Öne, yana, arka ve ön. iki, üç. Hep topuğa dikkat. dört. Şimdi arkadan öne geçtim ve arka. iki, üç, dört ve yavaşça bitirdik.
Harika. Şimdi küçük bir kombinasyon yapalım. Biraz daha hem rond de jambe parteri daha iyi hissedelim, hem de nasıl kullanıldığına, hızlara biraz bir bakalım. Minik bir kombinasyon. Yine hazırlığımızı yaptık. Reverans, ön, yan, arkada hazırız. Şimdi yavaşlayarak dört sayıda bir daire çiziyorum. bir, iki, üç, dört. İki katı hızlanıyorum ve iki tane yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Yine bir tane yavaş yapıyorum. Birinci hareket gibi. bir, iki, üç, dört. Bu sefer havadan geçiyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Her şey arkadan. Bir tane yavaş, iki tane hızlı. Bir tane yavaş, bir tane hafif havadan geçiyoruz. Hazırlık aldık ve arkadan. Tamam. Kolumu hiç kullanmayacağım. En dehors. Hemen en dedans bitirip sonra diğer bacağa geçeceğiz. Hadi bir deneyelim. <laughs> Bence seveceksiniz. Sakin, yavaş. Hazırlık. Ve kol bacak ön, yan. Hazırız. Yavaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaş. bir, iki, üç havaya. beş, altı, yedi, sekiz. Arkadan yavaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaş. bir, iki, üç, dört. Havadan. beş, altı, yedi, sekiz. Bravo. Hemen solunu deneyelim. Eğlenceli değil mi? Biraz ritimlerle ve sayılarla oynadığımızda çok daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ki bu daha ilk denemeniz. Sol. Küçük reverans aldık. Bacak ön, yan, hazır. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yavaş. bir, iki, üç, havadan. beş, altı, yedi, sekiz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yavaş. bir, iki, üç, dört havadan. Ve bravo. Evet, yeni bir hareket öğrendiğimiz bugün daha sanata bir adım daha yaklaştık. Evet, benden olmaz. Çocukken hep içimdeydi ama artık umudum kalmadı, hiç demeyin. Önemli olan yetişkin balesi ya da klasik bale hiç önemli değil. Önemli olan denemeniz. Bedenimize yeni bir hareket ekliyoruz ve bunu müzikle birlikte yapmaya çalışıyoruz. İlk başta ayaklarınız bu kadar dönmeyebilir ya da ritmi bu kadar hissetmeyebilirsiniz. Ama önemli olan bu değil ki.
Önemli olan bunu denemeniz ve bunun için kendinize zaman ayırmanız. Eğer vaktiniz varsa hemen oynatma listesindeki tondü, plie ve minik konuşmalarımızı da dinleyerek üzerine varsa vaktiniz kombinasyon videosunda uygulayarak peşine bunu eklediğinizde bir on beş yirmi dakika şunu diyeceksin. <sighs> Ruhum ışıldadı. Kendimi çok iyi hissediyorum. İşte en çok da buna ihtiyacımız var. O yüzden kendine şans ver ve bunu dene. Videonun altındaki yorumları okumak için sabırsızlanıyorum. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linke tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendine iyi bak, bolca pratik yap, sanatla kal, hoşça kal.